Evet arkadaşlar, 80. sorumuza devam ediyoruz. A ve B E örneklem uzayında iki olay olsun. Şöyle bir kümeler verilmiş. Şimdi bu kümeleri rahatça görebilmek için iki tane küme çiziyorum. A ve B kümelerini çizdim şöyle. Birine A diyelim, şuna da B diyelim. Bakın buraya dikkat. A fark B. Yani şurası. A'nın tümleyeni kesişim B. Yani A'nın dışı neresi arkadaşlar? Şurası ve buralar. B ile kesiştiği yer sadece burası olduğu için ben buna X dersem A'da olup B'de olman, yani A fark B kısmına da 2x demiş olurum. Bu nedir arkadaşlar? İkisinin de tümleyeni, yani ikisinin de değil diyor. Bu da A birleşim B'nin A veya B'nin olmama olasılığı arkadaşlar. Burada nedir? Şurası, yani ikisinin dışında da 2 bölü 15 var diyoruz. A'nın olmama olasılığı, yani A'nın dışındakilerin toplamı 1 bölü 3'müş. A burası, dışında ne var? X ve 2 bölü 15 var. Bunların toplamı 1 bölü 3'müş. Karşıya atarsam x eşittir. 5 ile çarptım 5 bölü 15 eksi 2 bölü 15. Çıkardım 3 bölü 15. Bunu da sadeleştirdik. 1 bölü 5 oldu. Yani A fark B dediğimiz şey 2 bölü 5. Burası 1 bölü 5. Tamamı evrensel kümeyi oluşturduğu için olma olasılığı 1 olduğundan dolayı ben buna da y dersem bunların hepsinin toplamı 1'e eşit olacak. Yani 2 bölü 5 artı y artı 1 bölü 5 artı 2 bölü 15 eşittir 1 olur. Burayı 3 ile, burayı 3 ile, burayı 1 ile. 6, 3 daha 9, 2 de burada 11 bölü 15 var. Artı y eşittir 1. Karşıya atarsam y eşittir 4 bölü 15 olarak bulmuş oluruz. 5 kız ve 6 erkek öğrencinin bulunduğu bir gruptan 2 temsilci seçiliyor. Yani 11 kişiden 2 kişi seçiliyor. Seçilen bu temsilciden birinin kız, yani 5 kızdan biri, birinin erkek, 6 erkekten de birinin seçilme olasılığını soruyor. Yukarısı direkt 5 çarpı 6, 11'in ikilisi 11 çarpı 10, 2 çarpı 1'den 11 çarpı 5 olacak. 5'ler sadeleşti. 6 bölü 11 olarak bulunmuş olacaktır. Menemen kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek yazılan anlamlı anlamsız kelimeler. Şimdi 2, 4, 6, 7 var.
Bütün kelimeler tekrarlı permütasyondan dolayı 2 tane M, 2 tane N, 3 tane E var. 2 tane M, 2 tane N, 3 tane E var. Yukarıya 3 faktöriyel çarpı 4 çarpı 5 çarpı 6 çarpı 7 diye yazdım. 2 çarpı 2 çarpı 3 faktöriyel. 3 faktöriyeller gitti. 2 çarpı 2 4 gitti. 6 çarpı 5 30 çarpı 7'den 210. Yani olabilecek tüm durumlar 210 tane. Seçilen bir kelimeden aynı harflerin tamamının yan yana gelme olasılığı kaçtır diye soruyor. Yani M'ler yan yana, N'ler yan yana, E'ler yan yana olmasını istiyoruz. Bunlar bir harfmiş gibi düşünsek 1, 2, 3 faktöriyel. Şimdi bunlar kendi arasında yer değiştiremediği için, değiştirse de bir anlam ifade etmediği için bu şekilde bırakıyoruz. 3 faktöriyelde istenilen durum. Yani 6 bölü 210 oldu arkadaşlar. 2, 3'e böldüm 2, 3'e böldüm 70, bir de 2'ye böldüğümde 1 bölü 35 olarak bulmuş oluruz. Bir evli çift ve 3 bekardan oluşan 5 kişilik bir arkadaş grubu yan yana dizilerek fotoğraf çekilecektir. Eşlerden birinin sıranın başında, diğerinin sıranın sonunda olma olasılığı kaçtır? Tüm durum herhangi bir şartım yoksa 5 faktöriyel. 1, 2, 3, 4, 5. Eşler A ve B kişileri olsun. A burada, B burada ya da tam tersi yer değiştirebilirler. O yüzden iki durum var. Kalan 3 kişi kendi arasında yer değiştirebilir. 3 faktöriyel. Bunlar nedir? Eşlerden biri başta, biri sonda olduğu durumdur. 2 çarpı 3 faktöriyel bölü 5 faktöriyeli 3 faktöriyel çarpı 4 çarpı 5 diye yazdım. 3 faktöriyeller gitti. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 2, 2 çarpı 5'ten 1 bölü 10 bulunmuş olacaktır. Anne, baba ve farklı yaşlarda 3 çocuktan oluşan 5 kişilik bir aile düz bir sıraya yan yana dizilerek fotoğraf çekilecektir. Rastgele dizildiğine göre arkadaşlar tüm durum 5 faktöriyel diyebiliriz. Çünkü 5 kişiler. Buna göre bu dizilimde anne ile babanın birer uçta ve en küçük çocuğun ortada olma olasılığı kaçtır diye soruyor. 1, 2, 3, 4, 5. Anne baba başta ve sonda, bu anne ile baba kendi arasında yer değiştirebilir, iki durum. Küçük çocuk ortada olacak. Bunun yeri sabit. Diğer iki çocuk kendi arasında yer değiştirebilir. Oradan da iki durum geldi. Yani 2 faktöriyel. Yukarısı 4. 5 faktöriyel 120. 4'e böldüğümüzde 1 bölü 30 olacaktır.
Bu sorumuza bakarsak yukarıda verilen balonlardan 3 tanesi rastgele seçilerek patlatılacaktır. Buna göre iplerde kalan balon sayılarının eşitlenme olasılığı kaçtır diye soruyor. Şimdi rastgele diyorsa 4, 7, toplamda 9 tane var. Bu 9 taneden 3 tanesi patlatılıyor. Peki istenilen durum ne? Kalan durumda hepsi eşit olacak. Burada 2, burada 2, burada 2 olacak. Yani buradan arkadaşlar bu 4 balondan 2 tanesi patlatılacak. Bu 3 balondan da bir tanesi patlatılırsa hepsinden ikişer tane kalmış olur. İstenilen durumda budur zaten. 4'ün ikilisi 6 çarpı 3'ün birlisi 3. 9'un üçlüsü 9, 8, 7, 3, 2, 1. 3'e böldük 3, 2'ye böldük 4, 12 çarpı 7'den 84 şeklinde bulduk. Burada arkadaşlar 6'ya böldüm 1, 6'ya böldüm 14. Yani sonucumuz 3 bölü 14 olarak bulunmuş olacaktır. O da C seçeneği doğru cevabımızdır. Bu sorumuza baktığımızda Gül yukarıdaki kartlardan 3 tanesi yan yana koyarak ismini yazacaktır. Buna göre Gül'ün ismini yazarken tamamen aynı renkteki kartları kullanma olasılığı kaçtır diye soruyor. Bakın Gül için önce G harfi için 3 taneden birini seçecek. Ü harfi için 3, 4 taneden birini seçecek. D harfi için şuradaki 3 taneden birini seçecek. İstenilen durum üçünün de aynı renk. Üçü de mavi olabilir, üçü de pembe olabilir, üçü de sarı olabilir. Yani 1, 2, 3 durum istenilen durumdur. Yukarısı 3, 3'ün birlisi 3, 4'ün birlisi 4, 3'ün birlisi 3. Bunlar gider. Sonucumuz 1 bölü 12 olacaktır. Şekilde verilen ABC üçgeni üzerinde 9 farklı nokta belirlenmiştir. Buna göre bu 9 noktadan rastgele seçilen bir noktanın üçgen oluşturma olasılığı kaçtır diye soruyor. Şimdi şöyle, tüm durum 9'un üçlüsü. Dikkat edin arkadaşlar, üçgen oluşturmasını istiyoruz. Üçgenleri bulmaktansa tüm durumdan istenilmeyen durum, yani üçgen oluşmadığı durumları çıkaralım. Üçgen oluşmadığı durumlar aynı doğru üzerindeyse üçgen belirtmez. O zaman bu 3 nokta üçgen belirtmez. Aynı zamanda buradaki 4 nokta üçgen belirtmez. Aynı zamanda şuradaki 5 nokta, yani AC doğrusu üzerindeki 5 nokta, bunlar da üçgen belirtmez. 1 eksi 9'un üçlüsü 84. 3'ün üçlüsü 1, 4'ün üçlüsü 4, 5'in üçlüsü 10. Bu da 1 eksi 84. Burada 14, 15 oldu. Payda eşitledik. 84, 15 çıkardık. 69 bölü 84 olasılıkla üçgen belirtir. 3'e böldük 23, 3'e böldük 28. Yani cevabımız D seçeneği olacaktır.
Bu sorumuza bakarsak, birim karelerden oluşan yukarıdaki şekilde seçilen bir karenin alanının 4 birim kare olma olasılığı kaçtır? Şimdi dikkat ederseniz karenin alanından seçilen bir karenin kaç tane kare var? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. 3 çarpı 4'ten 12 tane bire birlik yani alanı bir birim kare olan kare var. Kenarları birer azaltarak kareleri genişletiyorduk arkadaşlar, büyütüyorduk. 2 çarpı 3'ten 6 tane 2'ye 2'lik yani alanı 4 birim kare olan kareler var. Bir azaltırsam 1 çarpı 2'den 2 tane 3'e 3'lük kare var. Yani alanı 9 birim kare olan kare var. Dikkat ederseniz 4 birim kare olan kare sayısını toplamda 16, 18, 20 durum var. Bu 4 alanı 4 olsun istiyoruz. 6 tane var. 6 bölü 20 2'ye böldük. 3 bölü 10 olacaktır. Aşağıda 9 birim kareden oluşan bir kartonun görseli verilmiştir. Buna göre bu kartonun 3 birim karesi seçilip çıkarıldığında eşit alanlı iki parça karton elde edilme olasılığı kaçtır diye soruyor. Şimdi dikkat. Toplamda 9 tane var. 3 tanesini çıkarmamızı istiyor. Eşit alanlı iki parça ayrılacaksa ne olabilir? Bakın bu üçü çıkarılabilir. Yukarıda aşağıda eşit kalır. Bu üçü çıkarılabilir. Eşit kalır. Bu 3 çapraz çıkarılır ya da buradaki çaprazlar çıkarılır. Diğer türlü eşit alanlı iki parça oluşmuyor. 1, 2, 3 ve 4. Yani istenilen 4 tane durum var. 4 bölü 9'un üçlüsü dediğimiz şey 84'tür arkadaşlar. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 21. Yani 1 bölü 21 olasılıkla eşit iki parçaya ayrılabilir. Bu sorumuza baktığımızda Yağmur şekilde verilen 4 hücrenin rastgele ikisini kırmızıya, diğer ikisini ise maviye boyamıştır. Buna göre Yağmur'un aynı renge boyadığı hücrelerin ortak kenarının bulunmama olasılığı kaçtır diye soruyor. Şimdi dikkat, bu 4 taneden 2 tanesini ne yapacak? Önce maviye, kalan 2 taneden ikisini de kırmızıya boyayacak. Yani toplamda 6 durum var. İstenilen durum ne? Orta kenar olmayacak. Mavi buradaysa burası ya da burası olamaz. Mavi burada. Kırmızı buradaysa burada. Ya da tam tersi. Kırmızı burada, mavi burada. İstenilen iki durum var. 2 bölü 6'dan 1 bölü 3 olacaktır. 91. sorumuza devam ediyoruz. Aşağıda verilen çarkın 8 bölmesinin her birinde 1, 2, 3 ve 4 sayılarından biri yazmaktadır diye söylüyor.
Çark rastgele çevrildiğinde ibrenin gösterdiği sayının gelme olasılığı P ile tanımlansın. Bir gelme olasılığı en büyük oluyor. Yani birden en fazla olmuş olacak. P2 ile P3 o zaman 2 ve 3'ten eşit sayıda olacak. 1, 2, 3 ve 4. Atıyorum bundan x tane gelsin. Bundan y tane, bundan y tane, bundan da z tane gelecektir. Yazılı olacak. Çarkın üzerinde yazan sayıların toplamı kaçtır? Ve bunların hepsinin toplamının da 8 olması gerektiğini söyleyebiliriz. Olabilecek mesela şöyle. Z'ye 2 verirsem burası 3 olur. Burası 3 olur. 6, 8. Bakın x 0 olmuş olur. Böyle bir şey mümkün değil. X'in en fazla olması gerekiyor. O zaman şöyle diyoruz. Z'ye 1 verip Y'lere 2 verdiğimizde 2 artı 2 artı 1 5 oldu. Buna da ne kaldı? 3 kalmış oldu. Bakın başka bir ihtimal sağlamıyor. O zaman 1'den 3 tane olacak. 2'den 2 tane olacak. 3'ten 2 tane olacak. Ve 4'ten de 1 tane olacak. Bunların hepsinin toplamını soruyor bize. Hepsini topluyoruz. 3, 4 de burada arkadaşlar 7. 3 de burada 10, 13, 4 de burada. Çarktaki sayıların hepsinin toplamı 17'dir diyebiliriz. Aşağıdaki şekilde verilen çark 8 eş parçaya bölünmüş ve çarkın bölümleri kırmızı, mavi ve yeşil renklere boyanmıştır. Buna göre çark bir kez çevrilip durduğunda ibrenin tek sayı yazan veya yeşil renkte olan bir bölmeye gösterme olasılığı kaçtır diyor. Bakın gösterebilecek toplamda 8 durum var. Bize ne istiyor? Tek veya yeşil olacak. Bakın yeşil 3 tane var. Tek de olabilir. Tekler kaç tane var? Bunların içinde 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane durum var. Yani ya yeşil olacak ya da tek olacak ya da ikisi de olabilir arkadaşlar. Yani hem tek hem yeşil de olabilir. Farklı bir şey olsun istemiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane istenilen durum vardır. 2'ye böldük 3, 2'ye böldük 4. Veya dediği için birleşimini aldık. Unutmuyoruz arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği olacaktır.